Merhabalar herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün herkesin yapabileceği, uygulayabileceği, genel anlamda okuyabileceği bütün istekler, dilekler, her ne olursa olsun İsmi Azam ve şimşek hızında gerçekleşebilecek muhteşem bir dua sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz bazı dualar, bazı ayetler ve bazı esmalar okuyan kişi ister şaki olsun, ister sait olsun, ne olursa olsun, ister günahkar olsun, ister olmasın, hangi amaçla, hangi niyetle, neyi okursa okusun, bazı dualar ismi azam niteliğini taşıdığı için ne amaçla ve okuyan şahsın hiçbir sıfatına bakılmaksızın mutlaka duasına icabet ediliyor ve bugün o dualardan birini sizlerle paylaşacağım değerli dostlarım. İnşallah sizler de adabına ve şartlarına düzgün bir şekilde riayet ederek bu duayı okursanız jet hızıyla mucizevi bir şekilde amacınıza ulaştığınızı göreceksiniz. Yalnız daha önceki videolarımda da beyan ediyorum değerli dostlarım. Eğer ki herhangi bir amacınız yoksa istediğiniz kadar bir duayı sayı tutmadan okuyabilirsiniz. Yalnız eğer ki bir maksadınız, bir amacınız varsa, bu ister salavat, ister esma, her ne olursa olsun onun mutlaka sayısına düzgün bir şekilde ve diğer bütün şartlarını yerine getirmek zorundasınız. Aksi takdirde bir değil ister milyar kere dua okusanız sizi hedefinize ulaştırmayacak. Bunlar amaç için değerli dostlarım. Ondan dolayı mutlaka şartlarını yerine getirmenizi tavsiye ediyorum. Bu da bir ayet-i kerime olduğundan dolayı abdestli bir şekilde okuyacaksınız. Perşembe ya da pazartesi günü eğer ki aşk ve muhabbet için okuyorsanız perşembe ve pazartesi başlamak şartıyla, şer için okuyorsanız cumartesi ya da salı günü başlamak şartıyla, diğer amaçlarınız okuyorsanız, farklı bir amaçlarınız için okunuyorsa yatsıdan sonra, sabah namazından sonra ya da öğlen ile akşam namazı arasında okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu saatlerde en çok duaların kabul olduğu, feyiz ve bereketin herkesin üzerine yağdığı saatlerden biri. Değerli dostlarım, bu duayı okurken kesinlikle hiçbir şekilde dünya kelamı konuşmayacaksınız. Arada dünya kelamı neden konuşmuyoruz? Çünkü hem dikkatimiz dağılıyor hem de okuduğumuz duaya saygısızlık olduğu için o zaman ne yapacağız? İnsanların bizi rahatsız etmediği bir saatte bu duayı okuyacağız. Mesela yatsıdan sonra ya da gece yarısı sabah namazına 2 saat kala da bu duayı okusanız yine feyzinden ve bereketinden çok çok fazla yararlanmış olacaksınız.
Değerli dostlarım, bu duayı 7 yaşından herhalde 60-70 yaşına kadar olan bütün insanların bu duayı bildiğinden eminim. Çünkü en çok herkesin okuduğu ve ismi azam dualardan biri. Değişik değişik havasları var. Bu duayı sadece devam eden havaslarına şahit olabiliyor ve bu benim de günlük olarak, virt olarak okuduğum en güzel dualardan biri. Sizlerle paylaşacağım. Bu duanın değerli dostlarım sayısı bu büyük amaçlarınız için. Mesela evleneceksiniz, kısmetleriniz çıkmıyor ya da bir iş kuracaksınız, devamlı bir engel çıkıyor. Nişanlanacaksınız veyahut da evliliği düşünüyorsunuz, önünüzde binlerce engeliniz var. Uzakta eşiniz var, sevgiliniz var, geleceğe doğru giden bir ilişkiniz var. Sürekli ve sürekli engeller çıkıyorsa, onun haricinde uzakta sevgiliniz var, onun bir an önce uzaktan gelmesini istiyorsanız değerli dostlarım, bu ismi azam duasının kıymetini bilin ve okuyun. Bunun sayısı 2373 defa değerli dostlarım, her gün 2373 defa 7 gün birbirini mütakip arasını kesmeden. Mesela bugün başladınız, örneğin muhabbet için okuyorsunuz, pazartesi günü başladınız, yani daha doğrusu pazartesi ya da perşembe günü başladınız. Ara kesmeden 7 gün boyunca her gün aynı saatte 2373 defa bu duanın okunması gerekiyor amacınız için. Şer için okuyorsanız mesela bir ailenizin veyahut da şerefinize, namusunuza dil uzatıyor veya biri aranıza giriyor üçüncü şahıs olarak, uzaklaşmasını istiyorsanız o zaman da cumartesi ya da salı günü yine başlıyorsunuz, herhangi bir günü 7 gün ara vermeden aynı sayıda 2373 defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minnez zalimine duasını okumanız gerekiyor. Değerli dostlarım, tekrar ediyorum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minnez zalimine, bunu mutlaka okuyun. Feyzi bereketini kendiniz zaten daha belki de 3. gününüz dolmadan inanılmayacak derecede mucizesine şahit olacaksınız. Yalnız dünya kelamı konuşmadan 7 gün boyunca ara vermeden okuyacaksınız bu duayı değerli dostlarım. Ayet-i kerime olduğundan dolayı mutlaka abdestli bir şekilde okunması gerekiyor. 7 günden de fazla okumayacaksınız.
Muhabbet için pazartesi, perşembe, şer için ise değerli dostlarım salı ya da cumartesi günü okumanızı tavsiye ediyorum. İnşallah okursunuz, feyiz ve bereketini fazlasıyla göreceğinizden eminim değerli dostlarım. Sayısını şaşırmayın. 2373 defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimine tek bir amaç için okumanız gerekiyor. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar açıklama kısmına bu arada yazmayacağım. Çünkü herkesin bu duayı bildiğinden eminim. Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.